Gamze yani bu şarkıyı anca bu kadar güzel söyleyebilir bir yarışmacı. Çok değişikti yani. Gerçekten değişikti. Bu şarkıyı... Hakan, bir dakika, vallahi de konsantrasyonum dağılıyor, yemin ederim. Gülüyorsunuz ya. Gülüyorsunuz ama niye?
Hayır. Özür dilerim.
Yok sana değil hayatım, başka bir şey.
Murat.
Onlar bir yarışmacı önce de kaldı. Tamam. O bitti abi.
Tamam.
Evet.
Yok, kulağım oraya gidiyor da o yüzden.
Tamam, sessizlik arkadaşlar. Hadisenin önemli bir yılı bu. Konsantre olsun.
Gamze benim değil, yarışmacıların önemli anı.
Bravo, bravo. Bravo. Bravo Hadise. Nasıl? Lafını da sokar. Ay ay. Büyüdü de laf sokuyor.
Evet, büyüdüm ve laf sokuyorum artık, doğru.
Evet çünkü hayır. Maşallah işte o sesin içinde büyüdün, onu anlatıyorum.
Aynen.
Oo! Bir dakika.
25 yaşında bir dünya yıldızıyken geldi bize.
Hadis.
Bir dünya yıldızıyken geldi. Resmen artık 30'lu yaşlarında. Olgun ve yine dünya yıldızı, alkışlıyoruz Hadise'yi.
İşte bu. Bravo.
Bu arada bir dakika.
Bizim çiçeğimiz o, çiçeğimiz.
Bak kendi söylemedi, ben öğrendim. Ben öğrendim. Zaten çok bilen vardır da ben Eko'dan öğrendim.
Ne?
Dubai'de sahneye çıkmış.
Ay.
Gören var mı?
Ne güzel temsil etti bizi.
Dubai'yi yıktı geldi.
Nasıl güzeldi.
Yıktı geldi. Gurur duyuyoruz kendisiyle.
Hadise, tebrik ediyorum.
Kendisi. Genelde böyle durumları bana söyler kendisi. Bu sefer söylemedi. Bir bildiği vardır. Ama ben öğrendim, evet.
Aa.
Sen normalde böyle güzel bir şey yaşadığın zaman mutlaka paylaşırsın dostlarınla.
O gece sahneden sonra dönecektik, uçamadık kardan dolayı.
Evet.
Belki de o yüzdendir, bilmiyorum.
Olabilir ama Mustafa rica ediyorum. Rica ediyorum. Şu ne olur sahneyi falan bir yerden bulun gösterin. Var mı bizde?
Ben kendi Instagram'ıma seyirciye
Hadisenin Instagram'ına bir bağlan Hadise'nin. Gerçekten gurur duydum bak, samimi söylüyorum.
biliyorum. Acun
Bütün
Hadise, tebrik ediyorum.
biliyorum.
kalbimle söylüyorum.
Teşekkür ederim. Tabii ki de biliyorum.
Eko gösterdi bana. Gerçekten duygulandım.
Teşekkür ederim.
İyi insan lafın üzerine gelirmiş. Annesi geldi Hadise'nin.
Ne oluyoruz ya? Yeter.
Evet. Sizden bahsetmiyorduk ama sizin aileden bahsediyorduk. Hoş geldiniz. Kızınız Dubai'yi yıktı geçti.
Hoş geldin Mam.
Acun şimdi topuk geliyor kafaya, az kaldı.
Görüntü var. Hakikaten çok güzel bir olay. İnşallah Allah daha büyüklerini nasip eder.
Teşekkür ederiz inşallah.
Çok teşekkür ederim Acun. İlk defa Dubai'de sahne aldım. Ve çok korktum sahneye çıkmadan önce.
Ne olacak diye değil mi?
Evet, ne olacak? Burada beni tanıyorlar mı? Nasıl olacak falan. Gerçekten çok korktum. Ama inanılmazdı ya. İnanılmaz bir seyirciydi. İnşallah bunu yani sahneye aşık olan herkes inşallah yaşayabilir. Çünkü gerçekten yurt dışında bilmediğiniz bir yerde sahne almak gerçekten bambaşka bir şey. İnşallah bu bir başlangıç. Güzel şeyler olacak. Ben de değişik şeyler planlıyorum. İnşallah yurt dışında bir şeyler olacak.
Bravo.
Yakında da paylaşırım. Allah'ın izniyle.
Hayırlısı. Tebrikler Hadise.